Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere şöyle bol sebzeli muhteşem bir tavuk köftesi tarifi veriyorum arkadaşlar. Bu tarifi başka yerde bulamazsınız. Bana özel kendi bulduğum bir tarif. Şimdi ben burada 1 kilo tavuk göğsünü şöyle küçük küçük dilimledim. 2 tane kapya biberimin çekirdeklerini temizledim. 5 tane böyle yeşil biberimin de yine çekirdeklerini temizledim. 4 tane soğan. Bir de şöyle sarımsaklarımı göstereyim. 5 diş de sarımsak. Şimdi bunları şöyle mutfak robotumdan ince bir şekilde kıyacağım arkadaşlar. Önce dedim malzemeleri göstereyim. Daha sonra sebzeleri kıyma aşamasına geçeyim. Şimdi ses yaptığım için robotumdan çekerken göstermeyeceğim. Sadece malzemeleri göstermek istedim. Tamamen robottan çektikten sonra görüşelim. Şöyle sebzem ve tavuklarımı güzelce robotumdan ince bir şekilde kıydım arkadaşlar. Böyle biberler falan neredeyse püre kıvamına geldi. Tavuğum da kıyma çeker gibi böyle kıyma kıvamına gelene kadar çektim. Şimdi bunların üzerine şöyle ben evde bayat ekmekleri robottan çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. Hemen şöyle bayat ekmeğimi döküyorum. Kıvamına bakacağım. Daha sonra biraz daha ilave ederim. Şöyle iki parmak, bir parmak eksik böyle su bardağı ile ince bulgur ekliyorum. Şimdi şöyle tuzunu ekleyeceğim. Böyle bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz miktarını kendi damak zevkinize göre eksiltip çoğaltabilirsiniz. Şöyle hem renk katsın hem de lezzet katsın diye bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Şimdi bunları şöyle güzelce birbiriyle özleşene kadar yoğuracağım. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca bu şekilde yoğuruyoruz arkadaşlar. Şöyle tavuk köftemi güzelce yoğurdum arkadaşlar. Elimde bir yıkadım. Şöyle hamur kıvamına geldi. Böyle rahatlıkla şekil alıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu şöyle yuvarlak yuvarlak köfte şekli veriyorum. Hemen bir tane fırın tepsimi alıp, ay fırın tepsisine, çay tepsisi içerisine hazırlamış olduğum köfteleri alacağım. Bu şekilde şeklini veriyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 1 kilo tavuktan böyle Bir sürü tavuk köftesi hazırlıyoruz. Dilerseniz bunu böyle bol bol hazırlayıp derin dondurucunuza da kaldırabilirsiniz. Daha sonra çıkartın, kızartın ve güzelce tüketin arkadaşlar, pratik bir şekilde. Şimdi ben tamamına bu şekilde şeklini veriyorum. Daha fazla göstermeyeyim. Zaten gördünüz nasıl hazırladığımı. Kızartma işleminde buluşalım. Videomuz uzamasın artık. Köftelerimin tamamına şeklini verdim arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bereketli, bol bol köfteler çıktı vermiş olduğum ölçüde. Şimdi bunları artık kızartma işlemine geçelim. Köfteleri kızartmak için şöyle uygun bir tavam ocağımın üzerine aldım. İçerisine şöyle birazcık sıvı yağ döküyorum. Ve sıvı yağ böyle tamamen ısındıktan sonra üzerine köftelerimi ekleyeceğim. Şöyle yağ ısındı. Hemen köfteleri tavama alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi böyle cos sesi çıktı hemen köfteleri alınca. Şimdi bunları böyle arkalı önlü çevire çevire böyle köfteler güzelce pişene kadar kızartacağım. Şöyle hemen hafiften kızarmaya başladı köftelerim. Hemen bir tanesini çevireyim size. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Zaten görüntüsünden de belli, görüyorsunuz. Mutlaka deneyin. Hem ekonomik hem de böyle bol bol hazırlayabileceğiniz bir köfte. Böyle değişik tarifler için beni takipte kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın lütfen. Hemen onu da açıklayayım size köftelerimi çevirirken. Şimdi diğer tarafta yine aynı şekilde kızaracak. Şöyle köftelerimin iki tarafı da güzelce kızardı arkadaşlar. Şimdi kızaranları şöyle bir tane tabağıma alıyorum. Diğerlerini de yine aynı işlemi uygulayarak kızartmaya devam edeceğim. Şöyle kontrol ediyorum ve pişenleri alıyorum. Şu biraz daha pişsin.
Köftelerin tamamını kızarttım arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. İçerisine tavama birkaç tane de biber attım. Şimdi onları da şöyle cızbız ediyorum. Güzelce kızartıyorum. Şimdi şöyle size köftelerimi göstereyim. Tripodumu şöyle sabitleyeyim. Şöyle görüyorsunuz. <coughs> Şöyle bir tanesinin iç dokusunu göstereyim. Böyle inanılmaz lezzetli olmuş arkadaşlar. Ben tattım bir tane. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra yorumlar kısmına fikirlerinizi de bekliyorum. Deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.